Yerleştirmeyi biz sizin yapmanızı istiyoruz. Bu Alparslan, Muş, Muş biliyorsunuz. Malazgirt.
Beni çekebilirsin. Bu arkada Korkut Gençlik Merkezi de çıksın başkanım. Süper.
Islak mendil kullanmak yasak.
Hayır, ıslak mendil yapmıyoruz.
Hayır, sandalyenizi çekmeyin. Hocam bize
Size eldiven verelim. Oldu mu hocam?
Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin hocam.
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz? Evet. Kalıplar bunlar mı bizim şimdi?
Evet, şunlar kalıplar.
Bunun içine döküyoruz.
Evet.
Şuradan çözüyorsunuz.
Evet, lastikleri çözüyoruz. Şuradan yeri var, açılıyor. Bu da aynı şekilde şuradan.
Başka renkte boyuyor musunuz? Sadece bu renk mi?
Yok, başka rengimiz de var.
Bir de o Sarı da vardı değil mi?
Sarı.
Bunu yeni döktük altını. Buradan dökmedik. Sadece görsel olsun.
Peki şey, bunlar mı? Boyanmamış hali bu mu?
O
He, oradan siyah şeklinde çıkıyor. Sonradan bu hale veriyoruz, öyle mi?
Siyah çıkması için de biz boya ekliyoruz aslında. Siyah.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Korkut'ta Gençlik Merkezi'ndeyiz. Tabii Muş, Sultan Alparslan'la özdeşmiş, tarihi, kültürü çok önemli bir yere sahip olan kadim bir şehrimiz. Biz de burada Korkut'ta Gençlik Merkezi'nde hem öğrencilerimize hem gençlerimize Sultan Alparslan'ın kültürünü, bizim ecdadımızın tarihini ve geleneklerimizi aktarmak için Sultan Alparslan'ın zırhını, büstünü burada çocuklarımıza sanat haline getirtiyoruz. Çocuklarımız kendileri yapıyorlar, kendileri uğraşıyorlar. Böylece hem doğal olarak tarih bilinçleri elde etmiş oluyorlar. Hem de kendi el becerilerini, el sanatlarını geliştirmiş oluyorlar. Bu çocuklarımızın gelişimine dikkat, beceri, dikkat dağınıklığını önleme gibi çeşitli alanlarda katkılar sağlıyor. Çocuklarımız burada keyif alıyorlar. Az önce sizler de gördünüz. Çok büyük bir istekle, arzuyla hepsi Sultan Alparslan zırhını dökmek için bir mücadele veriyorlar burada. Katılımımız çok yoğun. Korkut'taki 53 okulumuzun hemen hemen tamamını biz buraya getiriyoruz. İnşallah Gençlik Spor Bakanlığı'nın Merkezim Her Yerde kampanyasıyla, projesiyle gençlerimizi bu Korkut'ta, diğer yerlerde gençlik merkezlerimizde kazandıracağız. Kazandırmaya devam edeceğiz. Hafta sonu kurslarımız oluyor. Hafta sonu çocuklarımızı köylerden getirtiyoruz. Yani inşallah Korkut'taki bütün öğrencileri biz bu projenin içine dahil etmek istiyoruz. Bunun için de dediğim gibi hafta sonları kurslar yaparak çocuklarımızı merkezlere çekiyoruz. Burada çeşitli alanlarda çalışaraktan, çeşitli kurslarda eğitim görerekten kendilerini geliştiriyorlar. Biz de bundan gayet memnunuz. İnşallah bu çalışmayı da bu şekilde devam ettireceğiz. Biz eğitimlerimiz burada devam edecek, üretimlerimiz devam edecek. Ama tabii biz bu işin kar noktasında değiliz. Biz bunu bir kar elde etmek için değil de daha çok çocuklarımıza Sultan Alparslan'ın kim olduğunu, nasıl bir tarihimiz olduğunu öğretmek için bir araç. Bizim için amaca ulaşmak için bir araç bu kursumuz. Çocuklar da zaten ürettikleri Alparslan zırhlarında biz doğal figürlerle çalışıyoruz. Savaşta Sultan Alparslan'ın kullanmış olduğu kendi zırhını üniversitedeki arkadaşlarımız çalıştılar. Alanlarda çalışma yaparaktan, akademik çalışmalar yaparaktan zaten kalıplarımızı belirlediler. Tamamen doğal görünümlü tarihi motifleri kullanıyoruz. O yüzden bizim asıl amacımız çocuklarımızın Muş'ta yaşıyorlar. Muş'ta Alparslan'ın çok büyük bir önemi var. Bu önemi nereden geliyor, niye geliyor? Bunları öğretmek için biz bu kursumuzu açtık. Kar amaçlı değil de daha çok çocuklarımıza yatırım amaçlı açtık diyebilirim.
75. Yıl Merkez İlkokulu'nda okuyorum. Buraya eğlenmeye ve eğlenceli oyunlar oynamaya geliyorum. Burada Alparslan zırhlarını yapıyoruz, döküyoruz. Kalkanları, kılıçları hepsini döküyoruz. Taş tozundan evler yapıyoruz. Bir tane çivileri çakıp sanat eseri yapıyoruz. Başka bunların hepsini Korkut Gençlik Merkezi'nde yapıyoruz. Akıl zeka oyunları var, Kur'an kursu var. Burası da tenis odası var. Burası el sanatları kursu. En sevdiğim kurs da el sanatları.
Benim adım Yusuf Mira Sayılgan. 75. Yıl Merkez İlkokulu'nda okuyorum. Burası Gençlik Merkez. Burada geliyoruz, Alparslan yapıyoruz, heykelleri yapıyoruz, sonra zırhlarını yapıyoruz, prografi yapıyoruz. Kabaktan ışıklar yapıyoruz. Burada toplar var. Bir sürü şeyler yapıyoruz. Tenis oyununu da oynuyoruz. İki kişilik sıra sıra oynuyoruz. Zeka oyunları var, bir sürü oyunlar var. Prografi falan hepsi var. Çok şeyler yapıyoruz burada. En sevdiğim yer el sanatları. Atölyelerde bir sürü atölye var burada. Çok eğleniyoruz burada.
Güzel ürünler çıktı ortaya ya. Yani etmek lazım ki tam bir bütünlük sağlasın. Yani bence daha iyi. Var mı boya? Bir getir.
Bastırmayacağız. Sadece süpürü gibi.
Böyle.
Evet.
Aynen. Peki buralarda sanki daha şey ama bu hali daha güzel.
İyice yedirelim.
Okey. Evet, tamam. Bundan sonra
Bu 300 gram. 300, 300, 600.
600 gram toplamda.
Aynen. Toplamda 600. Bu pigment boyayı kattığımızda bütünüyle siyah çıktığı için boyanın her
Hı hı. Hmm.
Hocam şöyle bir şey diyeyim. Diğer maddeyi biz koyduğumuzda kabartıyor. Yani.
Evet, o zaman dökelim artık, olur mu?
Yok, biraz daha
Biraz
100 saniye diyor bak, zamanla yarışıyor. Yeter mi?
dökün, yok, dökün. Zaten direkt onun bütün hepsini alacak, dökün.
Sinirde geçiyor mu?
Siniri geçiyorsa problem yok.
Tamam. Evet. Hocam şu bazaltları bir şimdi.
Zaten şeyle kroter bıçağıyla alıyoruz ki herhangi bir evet.
Evet. Sonra çıkması zor. Hmm.